Ee, şimdi bu soruda D C uzunluğuyla D A uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Ee, A B uzunluğu D C uzunluğunun üç katı olarak verilmiş. Bizden istediği şey B C uzunluğunun A D uzunluğuna oranı. Ee, öncelikle şöyle yapalım. yüz yirmi, burada ikizkenar üçgen oluşturabiliriz. A noktasıyla C noktasını birleştirelim. Burada ne oluştu? yüz yirmi ikizkenar üçgen, yüz yirmi otuz otuz üçgeni. Şimdi normalde benim D C'ye K demem gerekiyor. Normalde K demem gerekiyor. Çünkü burada bir oran var. Ama K dediğim zaman rasyonel sayılar ifade e, rasyonel sayılar bulduğum için D C yerine K değil de iki K diyeceğim. Bunu diyebilirim. Sıkıntı olmaz. Şimdi D C yerine ben iki K dersem, iki K dersem A B kaç K olur? üç çarpı iki K'dan, bakın şöyle bir şey oluyor. A B eşittir üç çarpı iki K'dan kaç K olacak? altı K olacak. O zaman A B'ye altı K yazdım. Burası iki K ise burası da iki K oluyor. Şimdi burası doksan dereceydi. otuzu buraya ise iç kısma ne kadar kaldı? altmış derece kaldı. Özel üçgenimiz var. yüz yirmi otuz otuz üçgeninde iki K, iki K, iki kök üç K üçgeni. Ondan sonra e, benden B C uzunluğunu istiyor ya. A'dan tutup A köşesinden tutup B C'ye bir dik çizeceğim. Neden dik çizdim? Çünkü altmış dereceyi gördüm. Özel bir açı. Ve ben bunu bir dik üçgenin içine koymaya çalıştım. Şimdi doksan altmış otuz üçgeni geldi. doksanın karşısında iki kök üç K varsa, iki kök üç K varsa otuzun karşısında bunun yarısı gelir. iki kök üçün yarısı nedir? Kök üç K. altmışın karşısına da otuzun karşısındakinin kök üç katı. Kök üç K'nın kök üç katı nedir? üç K'dır. Şimdi e, burada diğer üçgene baktığımda, şu an taradığım üçgene baktığımda isterseniz Pisagor yöntemiyle, isterseniz de şunu görebilirsiniz. doksanın karşısında altı K var, bir açının karşısında onun yarısı varsa bu doksan otuz altmış üçgenidir. otuz derece deyip işte altmışın karşısında da üç kök üç K diyebilirsiniz. Ama şunu da yapabiliriz. İşte altı K, üç K buraya X deyip Pisagor yapıp bunun yine üç kök üç K olduğunu bulabilirim. Doğal olarak B C uzunluğunu ben ne kadar buldum? B C uzunluğunu dört kök üç K. üç kök üç K buradan, kök üç K da buradan dört kök üç K. A D uzunluğunu ne buldum? iki K buldum. K'lar birbirini götürdü. Oran dört kök üç bölü ikiden ne yapar? iki kök üç buluruz. B C bölü A D e, uzunluğunu.